Accunest versiyon on üçte kanat yerleşimi yapabilmek için istenilen pastal üzerinde sağ klik, gönder Accunest penceresi açılır. Zaman limiti saniye, dakika ya da saat cinsinden belirlenir. Bedenlerin birbirine yakın olabilmesi için beden grubu, kanat yerleşimi sağlayabilmek için renk grubu işaretlenir. Parça seçenekleri parçanın döndürme ve çevirme ayarlarının yapıldığı bölümdür. Açılan tabloda bedenler alt alta sıralanır. Bedenlerin yerleşim pozisyonları ve bedenler arasındaki geçme miktarı grup yerleşim bilgileri penceresinden ayarlanır. Accunest çalışmaya başladığında ekrana Accunest'in çalıştığını gösteren bir zaman çizelgesi açılır. Accunest penceresinde yerleşim şekilleri, pastalın eni, boyu, verimliliği ve parça sayısı belirir. Zamanın sonuna kadar beklenir ya da istenilen verimliliğe ulaşıldığında OK tuşuna basılarak işlem tamamlanır.